Evet değerli arkadaşlar, bugün ayrı bir görüntülerle sizlerleyim. Aras Nehri'nde arkadaşlar balık tutuyorlar. Onların yanına geldim. Onları çekmek istiyorum. Rastgele. Ağa atıyor arkadaş. Bakalım balık çıkacak mı? Şu anki Aras Nehri. Su biraz azalmış tabi. Arkadaş şimdi dürtüyor.
Vur vur vur.
Bakalım balık çıkacak mı?
Vur oraya.
Şu anki yöntem böyle. Arkadaşlar böyle rast geldik. Hele bakalım. İnşallah bir şeyler çıkar. Rastgele arkadaşlar.
Eyvallah, eyvallah, sağ ol Hasan Usta. Hadi tecrübe gel.
Şahin yavaş yavaş çek.
Orayı kurtar. Burayı kurtar kurtar. Düşme.
Eski balıkçılardan Lütfü Arap.
Bakıyorum bir şey yok burada. Burada pek fazla bir şey yok.
Bir tane balık çıkmış orada.
Bunu al ama şuraya bırakalım. Gel gel.
Hadi bismillah vira bismillah. Su epey derin ha. Tabii kamerayla beraber biz de düşmeyesek.
Bu balık yok gibi ya. Hı.
Atılan ağ boş boş çıktı. Şahin hele bakayım çıktı mı bir şeyler? Oo güzel. Çok süper.
Hadi.
Lütfen sen git. Arap Usta yanaş.
Gel bunu çıkar.
Hele bakalım ne tutmuşsunuz. Hele öyle balığı bir göster. Ha güzel güzel.
Ne? Ne ne ne? Onu sade yabani yazıyor.
Şu, su soğuk mu Şahin?
Soğuk, baya soğuk.
Bir balık daha burada.
Güzel balık. Arkadaşlar buradaki manzara böyle. Tekman'a yakın. Nereye atacaksın Şahin? Oo, biraz çek. Biraz çek insin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, bakalım balık var mı?
Su baya derin.
Önemli olan bakalım yani.
Bu Aras'ın ikinci kolu. Diğer su da aşağıda birleşiyor.
Bakalım burada bir şey yok.
Evet. Tesadüfen arkadaşların yanına geldim. Baktım balık tutuyorlar Aras Nehri'nde. Dedim sizin için güzel bir belgesel çekim inşallah. Güzel olur. Var mı bir şey? Girdi mi bir şey?
Bakacağız.
İnşallah ağa girmiştir balıklar.
Tamam mı? Kurtarmaya bak.
Şimdi ağı kaldıracak. Var mı Şahin?
Çok fazla bir şey yok.
Küçük balık takılmış ama onlar da almıyorlar arkadaşlar. İşler bakalım. Çok derin ya. Su çok aşırı derin.
Çok derin.
Ha kaldır var. Oo güzel. Şahin hele. Ha bu tarafa ver Şahin. Çok süper. Elimiz üşüdü.
Abi gel kete düşmüş be. Ya bu kete nasıl düşmüş be? Hadi. Kaya kaya.
Öyle manzara göstereyim size. Bir arkadaş da orada. Ya bismillah fira bismillah. Çok süper. Orada ne var? Bak işte tırviri atıyorlar, almıyorlar. Ondan sonra da balıklar heba oluyor. Yazık, günahtır ya.
Burada bir şey yok.
İnşallah vardır bir şeyler. Oo Şahin çok süper. Hele buraya getir Şahin.
Abi zarar mı be?
Sazan sazan. Sazan mı kefal mı? Tatlı su kefalı. Hele Şahin getir bakalım. Çok süper.
Düştüm çilelere.
Maşallah. Hele getir böyle kameraya yaklaştır. Oo. Çok süper maşallah. Hele bir dürt.
Şahin ağa şimdi çek.
Bir dakika. Şimdi dolaşayım. Burada yok gibi çünkü.
Hele bir bak.
Ha, tamam iyi.
Sefer. Hele bir at.
Bakalım.
Çek.
Bakalım bakalım. Önce bir bakmam lazım. Kesin yani olmaz yani. Dolanayım önce. Var mı? Pardon. Hiçbir tane yok gibi. Allah. Allah.
Çek yavaş yavaş. Hadi. Şahin sen nereye attın?
Ya ya. Ya ama. Başka değil ya ama. Bak ama geveli.
Hadi ya Allah de. Yalnız çok derin Şahin.
Yani boş bir. Çok fazla taşlı. Tam balık zor çıkar.
Oo. Oo varmış. Oo çok süper. Çok süper. Şahin iki üç tane hem de büyük.
Büyük olan benim elimde.
Hadi şimdi at.
Ha böyle. Ha penç ha bak.
Kaç tane var?
Dört beş tane var.
Çok süper. Oo. Hadi.
Ya seri ol.
Biraz seri ol. Ben de bugün bu arkadaşlara takıldım.
Şimdi aşağı gelip buradan devam edelim.
İyi nasip. Güzelmiş maşallah, iyi çıkıyor. Birinci aya yaklaşıyoruz ama hava çok süper.
Ben kameraya gel.
Yani Erzurum'da böyle hava biraz zor. Ama maşallah.
Bak bak bir tane daha var. Ben devam edeceğim.
Küçük balık çıktı mı zaten almıyorlar arkadaşlar.
Tamam ver bana.
Çok süper.
Gelsin. Ver gelsin. Var geliyor, var geliyor.
Ve akşam oldu. Yavaş yavaş paydos etmeye başladık. Toparlanıyoruz şu anda. Biraz sonra balıkları da görüntüleyeceğiz. Kaç, ne kadar aldığımızı. Evet, şu andaki havalar böyle. Evet arkadaşlar, şimdi paylaşma zamanı.
Gecedeki
Mertliğini göstermiş. Yani Aras Nehri cömertliğini göstermiş arkadaş.
Gelecekteki şu.
Şimdi paylaşım zamanı.
Bu güzel görüntülerden sonra inşallah başka güzel belgeseller gelecek arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Bu işte.
Tatlı su kefalı, sazan, her balıklar var.
Kardeş ya, ha, yeşil ya, ha.